Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle sabahın erken saatlerinden bir açılış yapayım dedim. Hava bulanık. Bulutlar oynuyor yerimden. Şöyle sabah sabah bir duygu patlaması yaşadım. Leylüşüm gitti. Bir 10-15 dakika oldu. Allah razı olsun, dört dörtlük baktı bize. Gitti uçan kuş gibi. Bir haftada dursa, iki haftada dursa, üç haftada dursa artık gideceği belliydi. Kocasıyla musmutlu bir hayat yaşasın inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Yuvasında mutlu, mutlu bir hayat yaşasın. O mutlu olursa ben de mutlu olurum. Ama insana yine de gerçekten çok değiyor, koyuyor. Sanki hiç gitmemiş gibi oldu. Kelimeler boğazıma düğümlendi yine. Yine Rukiye bacımız tutuldu. Efesiyle baş başa kaldı. Rabbim hiç kimsenin evladının ayağına taş değdirmesin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Hiç kimseyi evladıyla sınamasın. Sevgisinin de tarifi yok, acısının da tarifi yok. Her şeysi ayrı, farklı. Rabbim acılarını göstermesin inşallah. Hep böyle mutluluk gözyaşları olsun. Kocasının yanına gidiyor, yuvasına gidiyor. Yine de Allah razı olsun. Bir aylık evliydi ama kocası olsun, kaynası, kaynanası, kaynatası olsun. Saldılar Hamza'nın ucu. Normalde bir hafta iki haftalığına diye saldılardı. Yine de 3 hafta olacak pazartesi gelirse. Yine iyi, Allah bin kere razı olsun. Leyla benim hem elim hem kolum hem kanadım diyen hesabı. Sırdaşım, yoldaşım, her şeyim.
Rabbim acılarını göstermesin inşallah. Gerçekten o kadar duyguluyum ki anlatamam. Rabbim bu sınavımızda kolay eylesin inşallah. Bir an önce şu Hamza da eve gelsin de artık bu dünyanın yükünü birazcık omuzlarımdan alsın. Yoruldum artık. Gerçekten yoruldum. Rabbim sevdiği kuluna verirmiş sıkıntıyı. Ondan gelen her şeye razıyız. Öyle işte arkadaşlar. Bulutlar gibi. İçimde böyle paramparça. Bulutlar gibi dağınık. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin canlar. Efe için dimdik ayakta durmak zorundayım. Hiçbir zaman yıkılmaya ya da üzülmeye hakkım yok. Çünkü onun bana ihtiyacı var. Herkes gelip geçip gidiyor. Ama her zaman için kanatsız meleğim benim yanımda. Her zaman için bana muhtaç. Ben onun her şeysiyim, eliyim, koluyum, kanadıyım, diliyim. Konuşamayan diliyim onun ben. Her şeysini ben anlarım, ben yaparım. İnşallah gücümün yettiği yere kadar, ömrümün bittiği yere kadar, gücümün yettiği yere kadar da arkasındayım çocuğumun. Çocuklarımın hepsinin. Bir Efe'nin değil ama Efe özel olduğu için, her zaman için bana muhtaç olduğu için. Mesela bak Leyla'm kocasının yanına gitti. Kafamın ağrısı yok, sıkıntısı yok. Öyle işte arkadaşlar, videomuzun devamında ilerleyen saatlerde birazcık daha kendimi toparlayayım. Ondan sonra görüşürüz Efe Paşa'mla beraber. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Efe Paşa'yla kaldık baş başa. Leyla'yı savuşturduk arkadaşlar. Daha şokunu atamadım valla. Yattım, kalktım. Hamza abiniz arıyor, yatıyor mu diye. Valla bugün dedim hiç uyuyamadım. Ondan sonra birazcık şurada Efe'nin yanında kestirdim. Efe orada yattı, ben burada yattım. Zor oldu. Gerçekten zor oldu tekrardan. Sanki ilk defa ayrılıyor gibi oldu. Sanki hiç gelin gitmemiş gibi. İlk defa gidiyor gibi hissettim yine. Bayağı sabah bayağı bir kötüydüm. Ama şimdi Mustafa'yla da konuştuk biraz önce, aradım. Şimdi indi inecek. Belki de inmiştir şimdiye havalarına. Kocasına kavuştu. Rabbim herkesi sevdiğine kavuştursun inşallah. Yapacak bir şey yok. Gurbette olunca da böyle oluyor işte.
Ne yapıyorsun Efe? Efe kulağını yerim Efe. Sabah Hüseyin abim geldi götürdü. Saat tam 8 idi. 8'de gitti. 12.30'a doğru bindi işte. Şimdi de indi inecek. Belki de inmiştir. Mustafa diyordu anne 10 dakikası ancak kaldı diye. Aradım bir indi mi diye. İnme dedi daha. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok zor oldu. Aynı elim kolum kırık gibi oldu yine. Sanki şimdi yukarıda gibi hissediyorum. Hep koşuyordu, her şeyime yetişiyordu. Getirimizi götürümüzü yapıyordu. Efe'yle ilgileniyordu. Bağırma! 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 Ama o da artık sorumluluk sahibi oldu. Evlendi, bağlandı. Mecbur kocasının yanına gidecek arkadaşlar. Allah razı olsun yani. Mustafa diyor anne nasılmış diyor. Allah elim kolum kırıldı diyorum. Ben de öyleydim işte diyor. Bir aydır diyor senin yanında diyor. Şimdi de benim yanımda diyor. Bir ay olmadı oğlum, daha 3 hafta bile olmadı diyorum. Gülüyor. Yapacak bir şey yok artık, böyle alışacak. Alışmak zorundayız. Sus. Sus, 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 sus. Hani taşın? Burada. Silli. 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 Çek onu. Çek. Yaklaş. Ağzını sil. Silli. Ne bu üstüm? Bisküvi de üstüne döktü arkadaşlar. Üstü değişilecek. Yukarıya çıkma yerimdir. Biraz dursun bana da sonra değiştiririm. Hamza'da normalde dün kan almışlar. Salı günü inşallah eve gelecek. Nasip olursa bakacak. Salı günü, pazartesi günü çıkarım dedi. Kıyafet istedi. Sonra salım dedi. Ama boş verdi. Zaten bir yarınlık kaldı dedi. Normalde kıyafet de vardı ama zayıfladığı için artık bol geliyor buradan götürdükleri kıyafetler.
Pazartesi nasip olursa o da gelecek. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri hasta oluyor, biri iyi oluyor işte. Dünya hali. Yarınımızın hiçbir zaman garantisi yok. İnsanoğlu uçan kuş gibi. Bir bakmışsın orada, bir bakmışsın burada. Daha sabah Leyla'm yanımdaydı. Şimdi Türkiye'de. Kayseri'ye indi bile. Bu 2025 bana hiç iyi gelmedi. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin de. Her şey üst üste geliyor. Rabbimin dediği olur. Rabbimden gelen her şeye razıyız. Yani şaka gibi, yani hiç gitmeyecek gibiydi. Babasının yanına da gitti. Her vazifesini yaptı yani. Helalliğini aldı geldi. Leyla bir değişik ya. Vallahi. Rabbim yeni yuvasında inşallah mutlu mesut yapar. Bana şöyle güzel torunlar nasip eder. Artık torun sevme zamanım gelsin. 43 yaşındayım. Efe Paşa'dan kurtulalım artık. Efe Paşa dayı olsun gayrı. Dayı, dayı. Hele ki Rabbim Efe'yi bana vermiş ki bu benim her şeyim. Bundan huzur buluyorum gerçekten. Efe olmasa ne yapardım şimdi dört duvarın arasında bilmiyorum. Bu benim şinliğim. Ondan sonra moralim, sevincim, hüzünüm, her şeyim. Dert ortağı. Bundan konuşuruz, anlaşırız, sohbet ederek değil mi başkım? Bir konuşsa şöyle kendini ifade edecek kadar yanımda bir konuşsa böyle bülbül gibi. Geçen kızlarla oturuyor. Leyla diyor ki anne diyor. Gece kalksa diyor anne sen niye böyle böyle yapıyorsun, şöyle şöyle yapıyor diye konuşsa diyorum ki diyor korkan mı diyor. Yok korkmam diyor, sevinirim diyor. Yok yine de korkan diyor, birdenbire konuşmaya başlasa uykunun içinde diyor bir düşünsene diyor, evde ikinizde başka kimse yok diyor. Efe konuşuyor diyor. Konuşacak mı? We know. Hadi konuşacak mı annem? Annenle konuşacak mı büyüyünce? Elini ayağını her yerini yiyesin var. Canım oğlum benim. Rabbim hiçbirinin ayağına taş değdirmesin inşallah. Gözüne yaş, ayağına taş değmesin hiçbir evlatlarımızın.
Valla bilmiyorum, değişik hissediyorum bugün. Sanki Türkiye'de ilk gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Normalde bayağı oldu biz geleli. Alıştık. Ben alıştım ama Leyla gelip gidince değişik oldu. Sanki Leyla hiç gitmemiş gibi, hiç evlenmemiş gibi. İlk defa yani gelin gidiyor acısı bugün hala aynı acı içime oturdu yani. Boğazım bile düğümleniyor vallahi yine. Yemek bile yemedim. Eve bir omlet yaptım. O onu yedi. Bir bardak da yanına sallama çay yaptım. Sallama çayla, yumurtayla karnını doyurdum çocuğumu. Şimdi bir iki bulaşığım vardı. Sabah Leyla'mla kahve içtik beraber. Saat 6.30'da kaldırdım. Akşam da her şeysini hazırladık zaten. Sabah da kalktı. Yanıma oturdu aynı şey gibi. Gözümün içine bakıyor. Kahvemizi içtik. Ondan sonra çekti gitti arkadaşlar uçan kuş. Annesi de gel havalanına diye çabaladı. Abim de arkadaşına gitmiş. Onun için beni götürmediler. Olsun dedim. Yani Efe de var. Sabahın ayazında saat 8'de de yağmur yağıyordu gittiklerimde zaten. <clears throat> Rabbim yerine yakıştırsın inşallah. Kocasının koltuğunun altına gitti geri. Hiç olmazsa kafamın ağrısı yok. Mutlular, mesutlar. Elhamdülillah. Çok şükür. Onlardan yana sıkıntım yok. Mustafa'm türküsü çağıra çağıra gitti Mustafa'sının yanına. Rabbim bir yastıkta kocasın inşallah. Amin de Efe. Hadi amin de bakayım be. Amin diyelim. Şöyle yap hadi. Öyle yap. Bana bak. Yap böyle. Amin de. Yüzüne sür öyle yap. Amin de hadi. Yap. Şş, hadi. Bir kere yap. Baba. Şş, amin de. Hadi öyle yap. Bir bak. Hadi amin yap. Hadi amin diyelim Efe. Şş, amin diyelim. Hadi bir kere de. Hadi taşını bırak. Taşını bırak. Kulaklarını yürüm, kulağını yürüm senin kulağını. Eşek herif. Bugün kızlar da gelmedi. Hatice gününe geliyordu. Hatice olsun, Maviş olsun. Bugün kimse zile basmadı bana. Cumartesi herkes evinde, barkında gerçi. Çoluğu çocuğu dibinde. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Senin altın sarılacak. Altını sardırmayı unuttun değil mi?
Bezini takalım mı? Şunu yapma. Öpelim. Ha? Ha, kurban oldum ben sana. Oyun istiyor arkadaşlar. Bu benimle cilveleşmek istiyor. Öp bakayım ben. Silli boduk. Silli ye. Yöp. Bay bay yap. Teyzelerine bay bay yap hadi. Şş, oradan teyzelerine bay bay yap. Hadi. Bir de öpücük at. Bir de alkışla. Bir de amin de. Amin diyelim. Amin diyelim be. Bak bak. Böyle yapacağız. Şş, bana bak. Yakup gözüme bak. Gözüme bak. Amin de elini öyle yap hadi. Yap hadi. Yap. Yap. Amin. Amin. Dışarımıza bakalım arkadaşlar. Kapanmışız burada. Dışarının havasını yapalım. Anca 10 dakika çekebiliyorum canlar. Gerçekten. Halim dermanım bile yok. Vallahi ses tonum bile kendime değişik geliyor. Baba diyelim. Baba diyelim. Baba. Oğlum bunu bilir misin? Şu anda saat arkadaşlar 5'e geliyor. 5'e 15 dakika var. Sabahki yağmurlu havadan eser bile kalmadı. Arabamız da şöyle kapımızın önünde. En son Leyla bindi indi işte. Artık Hamza gelene kadar arabaya binen inen olmaz. Şöyle dallarda yaprağını döktüğü için gazeller buraya geliyor. Şu komşu da süpürmüyor. Ben de doğru düz aşağıya inemiyorum. Kapının pencerenin önü süpürülecek canlar. İşler çok. Sabahki havaya bak, şimdi güneş çavıyor. Ama yine de bulutlu. Nada da olsa kış günü hoş gün olmaz derler ya. Hafiften ayaz var. Rukiye bacınızın pörüşük gözleri. Gözlerim de pörüştü vallahi. Yaşlandım. Şu bir iki ay beni bayağı bir yıprattı. Dediğim gibi arkadaşlar. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin inşallah.
O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle boş sitemizden size bir çekim yapın. Arabalardan başka hiç kimse yok. Bir canlı kulu yok Allah'ın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.